Dönüşe bak. Senin hikaye de vallahi roman olacak cinstenmiş. Ha Çetin'im?
Olur. Bestseller olur da işte parada gözümüz yok biliyorsun.
Onu anladık. Parayla işin yok. Ama gene de merak uyandırıcı tarafları var.
Daha soracaksın değil mi? Bitmedi daha değil mi?
Soracağım tabii. Soracağım tabii yıllar sonra halamın oğlunu bulmuşum. Soracağım tabii.
Sor sor. Canın ne istiyorsa onu sor.
Evet. Şimdi babanla olan mevzuyu anladık. O tamam. Ee, sonra hani anneni aramışım bütün ömür boyu. Bulunca da seni terk etti, bıraktı gitti diye de silip atmışsın. Amen. Bir konu daha var, bir soru daha sormak istiyorum ama bir saattir içimi kemiriyor. Cevabından korkuyorum biraz.
Tamam oğlum sor işte.
Ya şimdi iki duble bir şey içtik ya, neşelendik falan. Hani böyle hırgür çıksın istemiyorum.
Oğlum getirdin lafı buraya kadar, sor bari.
Bu Baybars'ın Bahar'la evlendirmek istedikleri oğlu sen misin? Hı? Bir şey söyle. Bir şey oldum.
Yok yok ben değildim.
Azıcık rahatladım. Hayır bir daha kavga gürültü çekecek halim yoktu. Hadi kavuştur.
Vallahi ben hiç rahatlamadım çünkü bu demek oluyordu ki o herifin bir oğlu daha var.
Var. Kılıç.
Ee, bu yüzünü şeytan görsün dediğin kılıç. Neyse kavuştur.
Gel. Şimdi benim bir ikramım olacak.
O zaman buradaki işlere sen bakacaktın, dışarıdakilere de diğer oğlan bakacaktı, öyle mi?
Yani Baybars'ın niyeti oydu. Ama ben ufak tefek sorunlar çıkardığım için Azade, Korkmaz.
Nezih.
Bunların hepsiyle tek başına uğraşmak zorunda kaldım.
Ama artık hiçbirisi kalmadı.
Büyük olduruyor ama hala.
Hayırdır?
Müşterimiz gönderdi efendim.
Bize.
Sadece size değil, e, tüm masalara gönderdi. Uzun zaman sonra memlekete dönmüş, kutlamak için.
İyi tamam, hoş gelmiş. Bizden de bir selam söyle sağ olsun.
Ee nerede peki şimdi bu herif?
Kafkaslar'da. Daha çok sevkiyatla ilgileniyor. Sevkiyat neredeyse oraya gidiyor.
Peki bunun Bahar'la alakası ne?
Bak işte bunun da derdi bu.
Derdim tabii. Çocuğumuzun anası. Sormayacağız mı karımız? Allah Allah, vakti zamanında hani böyle bir sarkıntı oldu mu, üzerine bir şey gitti mi falan filan.
Ya birader ben sana sorma demiyorum.
Merak lazım.
Bir adamın kim olduğunu bir anlayalım önce. Bir neyin nesidir bir görelim. Sonra ne soracaksan sor. Ben de zaten sorularım.
Onu tanımanız mümkün değil. Yani ben anlatamam. Tanımanız lazım. Gerçi inşallah tanışmazsınız da. Lan! Ekrem, Cemile.
Yürü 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 yürü.
Yeme meyveyi.
Nerede lan?
Ne bileyim ben, uçsa anca böyle çabuk kaybolur.
Arabayla mı geldi bu?
Bilmiyorum ki. Onu mu arıyorsun?
Meşgulat. Ne yapacağız şimdi?
Ya ne bileyim, midem ağzıma geldi zaten. Böyle kesik parmak kanlı manlı. Nasıl iş bunlar ya?
Bu herif kesin biliyor kimin yaptığını da peşinden gelmemizi istemiyor.
Şahsi bir mesele mi diyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Herifin kim olduğunu yeni öğrendik. Ama kesin bize anlatmadığı şeyler var.
Yani güvenmemeye devam.
Başka çarem var?
Ya ne bileyim oğlum, zor oluyor böyle akrabalık işleri falan olunca. Hoş. Yakında seninle de akraba olacağız. Böyle dünyanın içine.
Of ya, of.
Ne oldu, vaz mı geçtin? Hı? Vaz mı geçtin?
Annemi aramayı unuttum ya.
Aa, kapat lan kapat. Arama kadını bu saatte yüreğine iner. Sabah arar konuşursun.
Tamam hadi aramayayım.
Heyecanlısın ama.
Lan daha içeriden meyve tabağından kanlı parmak çıktı. Sen nereden geldi buraya kafan ya?
Benimle ne alakası var oğlum? Düğünden başka bir şey konuşmayan sensin. Ben mi arıyorum anamı, sen arıyorsun.
Ay, tamam hadi uzatma.
Uzattığım falan yok. Hadi gidelim.
Hadi. Ha işte lan dur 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 bir şey diyeceğim. Para var mı sende?
Yo.
Bende de yok.
Kitledi bize hesabı.
O zaman ne yapsak, şey mi yapsak? Hazır dışarıdayken hiç girmesek mi acaba?
İyi alıştın he. Çalıntı yüzükle evlilik teklif etmeler. He? Hesap ödemeden kaçıp gitmeler.
Lan ben sen miyim? Gelir bir müsait zamanda veririz. Rezillik çıkmasın şimdi. Hadi gel.
İyi, iyi hadi. <laughs> Vallahi it uğursuz oldun ya tam.